Herkese merhaba. Bugün koşullu biçimlendirmeyi göreceğiz. Şurada bir önermemiz var. Eğer toplam 40'a eşit ya da 40'ın altındaysa yeşil, değilse kırmızı olmasını istiyoruz. Hücrenin üzerine geliyorum. Koşullu biçimlendirme diyorum. Yeni kural diyorum. Burada yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyorum. Hücre değeri 40'a eşit ya da 40'ın altındaysa dedik. Yani küçük ya da eşitse neye? 40'a. Biçimlendir diyorum. Şuradan dolguyu seçiyorum. Yeşil diyorum. Aynı hücreye tekrar geliyorum. Şimdi değilse kırmızı olmasını istiyorum. Tekrar yeni kural diyorum. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Büyükse 40'tan kırmızı yap diyorum. Şimdi bütün kuralları bu hücreye tanımlamış olduk. Bu hücreyi alıyorum. Şuradaki biçim boyayıcısını seçiyorum. Tüm kuralları diğer hücrelere de tanımlıyorum. 40'tan büyük olan hücreler kırmızı oldu. 40'tan küçük ve 40'a eşit olan hücreler de yeşil oldu. İzlediğiniz için teşekkürler.